Osman <laughs> abi. <laughs> <laughs> Motordan mı? Kaza geçmiş. <laughs> Şeyi aradın mı? Ambulans <laughs> aradı. Ne babam da en sonayım sakit bir sakin. O fayda gelmek bize örne geldi. Bilmiyorum. O ayacak onu var. Halâde geldi. Baba uslan oynatma sakin. Oynatacaksın. Benim yönetmeyelim. Yok yok. Baba böyle almıyor abi hiç. Onunla